Arkadaşlar
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapacağız. Şimdi sorular geliyor. Sorun.
Bir mağaza açsaydın ne satmak isterdin Ömer?
Ee, top, halı, oyuncak, defter, kalem. Yani her ne varsa okul eşyası, oyuncak.
Arkadaşlar ben e, mesela oyuncak dükkanı yapardım. Sonra okul eşyaları. Öyle.
Tamam, ikinci soruya geçelim.
Yani sen de benimle aynı fikirdesin.
Bahçeye istediğin herhangi bir şey dikebilseydin ne ağacı dikerdin?
Elma.
Neden?
Elmayı ben seviyorum. <laughs> Hem dişlerimize sağlık.
Arkadaşlar ben de armutu seviyorum mesela.
Tamam.
Nedeni yok ama sadece seviyorum tadını güzel.
Tamam.
Ben armut da yapardım ama elmayı seçtim.
Üçe geçiyoruz. Oyuncaklar konuşabilseydi acaba bizlere neler söylerdi?
Ben çok iyi oyuncağım derdi. Beni eee, her fırsatta oyna derdi bence.
Ben bilmiyorum.
Tamam. Bir restoranın olsaydı hangi yemekleri servis etmek isterdin?
Pasta, et, ciğer, Adana kebap.
Oo.
Arkadaşlar yani ben de Ömer'in dediğini diyeceğim.
Niye? Eti çok mu seviyorsunuz?
Evet.
Neden?
Bir de but.
Tavuk but.
Yani eee, onlar kemiklerimize sağlık.
Çok güzel oluyor.
Hastalıklardan koruyor gibi. Öyle.
Tamam.
Kelle paça da.
Evet, sağlıklı. Peki hayvanlar birbirleriyle nasıl anlaşıyorlar acaba?
Har har. <laughs> Miyav miyav.
Sıra bende.
Köpekler hav hav. Kediler miyav.
Kediler miyav miyav. Yani zürafalı.
<laughs>
Arkadaşlar böyle demek zorunda kaldım. Böyle derim ben.
Hayvanlar araba kullanabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Yani ama ak- ak- akıllı bir kedi, köpek, kokarca.
Hangi hayvan kullanabilir mesela?
Kokarca da tabi tabela koyarsak. Küçücük elleriyle kullanabilir.
Yani e, ben kullanamaz diyorum arkadaşlar.
Neden?
Çünkü Bir yandan ellerini koyacaklar bir yandan ayağına. Yani olmaz.
Olur ama aslan belki olabilir çünkü aslan büyük ya hatta yeleleri de var. Eğitilmiş bir aslan ya da kedi.
Bence de ya. Öyle diyelim ben.
Peki kedinin ayakları gaza yetişir mi? Frene yetişir mi?
Hayır. Hayır.
O zaman eee jimnastikçi bir kedi alırız. Jimnastikçi bir kedi.
Tamam hadi bu soruyu geçelim. Üç dilek hakkın olsa ne dilerdin Ömer?
Huh, Çok kaslı olmamı.
Başka? Bu bir.
Eee, bir, iki acaba ne olsun? Zengin olmak.
Oo, üç.
Ve bir palyaço gösteri yapan bir önünde palyaço olmasını isterdim.
Arkadaşlar ben eee, çok kaslı olmak isterdim. Ömer'in gibi. Sonra zengin ev almak isterdim. Ve bir tane bu da oyunla ilgili Brawl Stars'ta 40 bin kupa olmak isterdim.
Oh.
Hmm.
A- Ama
Ben de hatta 50 bin kupa almak isterdim.
Demek ikiniz de çok zengin olmak istiyorsunuz.
evet.
Çok.
Çok milyonlar.
iPhone X, iPhone X almak da isterdim.
Ben de. Başka?
Tamam, başka soruya geçelim.
5 tane dilek hakkım var.
Şimdi siz birer çocuksunuz.
Evet.
Evet.
Daha öncelerde anneniz babanız büyümeden önce de çocuktu.
9 yaşındayım.
Annem baban nasıl çocuklardı acaba küçükken?
Babam bana söylemişti.
Hmm.
Eee, okuldan çıkışta arkadaşlarıyla e, birlikte arkadaşları ona taş atarmış. Babam da onlara taş atarmış. Öyle oynarlarmış okul çıkışında. Bir de mahalleye çıktıklarında böyle birbirlerine taş atarlarmış.
Yaramazlar mıymış?
Ben bilmiyorum onu söylemedim.
Sen nasıl tahmin ediyorsun?
Ben ya biraz akıllı biraz da yaramaz yani orta derecede.
Sen kime çektin peki? Annene mi babana mı?
Baba Ömer amcama çekmişim ben.
Amcana.
Evet.
Amcanın ismi de mi Ömer?
Evet. Ömer amcam e, Ömer koymuş. Ba- babamla annem Ömer Asaf koyacakmış.
Anladım.
Yani arkadaşlar ben bilmiyorum.
Ne tahmin bilmiyor olabilirsin ama tahmin ediyorsundur. Annem baban nasıl çocuklardı acaba?
E tabii ben biraz tahmin ediyorum.
Ne tahmin ediyorsun peki?
Ee,
Benim söylediğim gibi mi?
hayır. Taşla ilgili değil ama başka kavgalarla ilgili çok. Mesela aynen babam.
Niye?
Babam küçükken çok kavga ediyormuş.
Aa.
Mesela bir kez eee, evin içine girmiş. <laughs> Oradaki tüm meyveleri dökmüş.
Mesela bab- benim babam.
Benim ama babam da e, zile basıp, basıp kaçıyormuş ama o da ka- tanıdıkları komşun komşusuna. Bir de e, şey yapıp e, akraba akrabamıza kendi annesine babasına böyle.
Arkadaşlar.
Onlar çünkü müstakil ev olduğu içinmiş.
Yani arkadaşlar ama benim babam bir kez ne yapmış anlatayım mı?
Anladım.
Mesela benim babam bir kez eee, evden çıkmış. Ta birinin bağlarına gitmiş. Orada üzümlerini ke- kesmiş, <laughs> kesmiş, kesmiş, kesmiş. Öyle. Arkadaşlar bir tane daha hikaye var. <laughs> Babam bir kez e, su oynuyormuş. Sonra büyük annem de şey yapmış. Mesela su doldurmaya gitmiş. Herhalde banyo yapmak için. E, su getirmiş. Babam şey yapmış. Suyu almış. Kum oynuyormuş. Kumu almış suya dökmüş. <laughs> Öyle oynuyor.
Anlaşılan senin baban çok yaramazmış. Sen ona mı çektin acaba?
Evet biraz. Evet. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Abone olun abone.
Görüşürüz. Aboneyi bir aboneyi geçtik. Artık saatler kaldı. Herkes izlesin ve şu 4000 saat aboneyi geçelim. Görüşürüz.
2000 abone ol. Aa, 2000 aboneyi geçtim mi?
Hayır ama yakında olacağım.
Atın abone.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz.